Selam dostlar, bir süredir kullandığım Tecno Camon kırk Premier telefonunun geniş kapsamlı kullanıcı deneyim videosuyla karşınızdayız. Bu sekiz on günlük kullanım deneyiminde dostlar gerçekten birçok notu aldım, birçok başlık altında. Bu videoda bir teknik özellik kısmına yer vermeyeceğiz. Zaten bununla ilgili bir video paylaşmıştık, şu anda kartlarda bulabilirsiniz. Bu videoda tamamen kullanıcı deneyim kısımlarına sizlere yer vereceğiz ve bu cihazı almak isteyenler için bu videoyu izledikten sonra kafalarında herhangi bir soru işareti kalmadan bu cihazla ilgili alalım mı almayalım mı konusunda da net bir şekilde karar vereceklerini düşünüyorum. Tabii ki her videoda olduğu gibi bu videoda da dostlar söylemek istediğim bir husus var videonun başında. Bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bu ürünle alakalı düşüncelerinizi gene aynı şekilde yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın dostlar. Devamında dostlar deneyim kısmına başlamadan şunu da söylemek istiyorum. Bu deneyim videosunda dostlar birçok başlıkta aldığım notlar içerisinde bunun küçük kardeşi olan Tecno Camon kırk Pro beş G cihazıyla ve sınıfındaki rakiplerinden biri olan Infinix Note elli Pro Plus beş G ile de ufak tefek karşılaştırma kısmını sizlerle paylaşacağım dostlar. İsterseniz kullanıcı deneyim kısmına hızlıca geçelim ve ilk başlığımız ekran noktasında olacak. Kağıt üzerinde bir buçuk K'lık bir ekran deneyimini vaat eden bu cihaz ekran kalitesinde de iddiasını fazlasıyla sizlere ispatlıyor. Ekran kalitesini gerçekten çok beğendiğimi söyleyebilirim. Görsel açıdan oldukça tatmin edici bir performansa sahip olduğunu söylemek istiyorum ki şu an detaylarda zaten sizler de görüyorsunuz. Güneş altında da yeterli parlaklık sağlıyor. Dış mekan kullanımı için oldukça elverişli olduğunu söyleyebilirim. yüz kırk dört hertzlik ekran yenileme hızı akıcı bir deneyim sunuyor. Şu şekilde göstereyim. Gerçekten böyle yağ gibi akıyor deyimini fazlasıyla ispatlayan bir ekran tazeleme oranı var. Günün sonunda ekran genel deneyimi gerçekten çok başarılı dostlar. Ben ekran performansını fazlasıyla yeterli ve güzel bulduğumu söylemek istiyorum. İsterseniz bir diğer başlıkla devam edebiliriz. Bir diğer başlığımız tasarım noktasında olacak. Güncel cihazlara kıyasla oldukça şık ve çağın tasarım trendlerine uygun bir görünüme sahip olduğunu söyleyebilirim. Kaba olmayan, ele iyi oturan, şu şekilde de gerçekten hani ele iyi oturuyor. Hafif de bir tasarım olduğunu söylemek istiyorum. Özellikle kamera çerçevesi ki şu an detaylarda görüyorsunuz. Amiral gemisi segmentindeki cihazlarda gördüğümüz tasarımları fazlasıyla andırıyor. Hatta Vivo X yüz Ultra modeline de oldukça benzettiğimi söyleyebilirim. Kamera çıkıntısı noktasında ise dostlar şu şekilde detaylarda görüyorsunuz. Bir miktar çıkıntı var ama bu böyle çok büyük bir çıkıntı değil. Yani böyle cihazın genel tasarım dilini bozmuyor ama bir miktar çıkıntı olması benim açımdan birazcık güzel dostlar, hoşuma gidiyor. Çünkü ben çıkıntılı kamera tasarımlarını daha çok beğeniyorum. Bu şekilde yuvarlak ve çıkıntılı kamera tasarımı gerçekten benim hoşuma gidiyor. Kasa malzemesi konusunda da dostlar plastik bir malzeme tercih edilmiş ve Note elli Pro Plus'a göre bu cihazı kıyasladığımızda gerçekten oradaki o titanyum malzeme kalitesinden sonra ben bu cihaza geçtiğimde bu plastik bana çok kötü geldi. O yüzden bu plastik malzeme seçimini bu cihaz özelinde, yani Premier gibi dediğimiz yüksek segment bir cihaz olması gereken cihaz seçiminde yanlış olduğunu söylemek istiyorum. Keşke titanyum bir malzeme kullanılmış olsa idi. Beğenmediğim bir diğer nokta ise dostlar ekran kasa oranı. Kenar çerçeveleri Note elli Pro Plus'a göre birazcık daha kalın gibi geldi. Daha ince çerçeveler olsa Premier serisinde daha çok yakışırdı diye düşünüyorum. Evet, böyle çok kalın bir çizgi yok ama hani Note elli Pro Plus'la kıyasladığımızda birazcık daha kenar çizgilerin belirgin olduğunu söylemek istiyorum ve Premier dediğimiz, yani böyle segmentinin en yüksek model olması beklenen cihazda da keşke kenar çizgileri birazcık daha iyi olsaydı demek istiyorum. Özellikle alt ve üst yanaklar için, bir de bu köşe döngüleri için. Ama bunların dışında genel tasarım dili oldukça başarılı ve orta segment için gayet yeterli bulduğumu söyleyebilirim. İsterseniz bir diğer başlıkla devam edebiliriz. Bir diğer başlığımız bu cihaz üzerinde birçoğunuzun merak ettiği kamera başlığı olacak. Kamera performansı ve çekim kalitesi açısından Tecno Camon kırk Pro ile neredeyse aynı seviyede diyebilirim. Lens kalitesi bakımından ufak farklar var. İkisi farklı lens segmentini kullanıyor ama şahsen ben çok belirgin bir farklılık hissetmedim. Özellikle gündüz fotoğrafçılığında. Hiçbir fark yok derseniz elbette bir takım farklılıklar var. Özellikle video ve zoom performansında bir takım farklılıklar dikkat çekiyor. Camon kırk Pro'da on beş x zoom bulunurken bu cihazda tam tamına yüz x'lik bir zoom var dostlar. Zaten şurada da detayları görüyorsunuz. Bir periskop kamerası var. Ayrıca Camon kırk Pro'da yalnızca dört K otuz F P S'lik bir video performansı varken arka kamera için bu cihazda dört K altmış F P S'lik bir video performansı sizleri karşılıyor. Görüldüğü üzere Camon kırk Pro ile kıyasladığımızda bir takım ciddi farklılıklar var diyebiliriz. Ancak Note elli Pro Plus ile kıyasladığımızda video performansı açısından yakın sonuçlar verse de zoom konusunda Infinix fazlasıyla açık ara önde dostlar. Bu başlığın sonuna doğru geldiğimiz bu noktada Tecno Camon kırk Premier'in gözünden sekiz on günlük deneyimimde neler gördüğümü, nasıl resimler çektiğimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Önce isterseniz bunları bir izleyin, sonra düşüncelerinizi benimle paylaşın. Devamında da bir diğer başlıkta devam edebiliriz.
Bir diğer başlığımız bu cihaz özelinde çok da beğenmediğim batarya başlığı olacak. Tecno Camon kırk Pro'daki başarılı pil performansından sonra Premier modelinde çok daha iyi bir performansın geleceğini düşünmüştüm. Ama fazlasıyla yanıldığımı söylemek istiyorum. Ne söylemek gerekirse Infinix Note elli Pro Plus'ta aldığım dört buçuk beş saatlik pil süresinin birebir bir şekilde bu cihazda da aldığımı söylemek istiyorum. Şu an detaylara baktığınızda bu cihazda dostlar dört saat elli dakikalık bir pil performansı aldığımı paylaşmak istiyorum. Bu süre Tecno Camon kırk Pro'ya göre yaklaşık iki buçuk saat daha düşük bir durumda. Bu farkın temel nedeninin aslında ben işlemci olduğunu düşünüyorum. Çünkü yedi bin serisi bir işlemci kullanılıyordu Tecno Camon kırk Pro'da ve o çok güç tüketen bir işlemci değildi. Zaten çok da böyle güçlü bir işlemci değildi ama sekiz bin serisi bir işlemci kullanıldığında bu cihazın ben hani özellikle MediaTek işlemcilerinde güç tüketim konusundaki olumsuz algısını da baz alırsak bu cihaz üzerinde ben bu işlemci performansı, yani arka plandaki işlemcinin tükettiği gücün pil performansını olumsuz etkilediğini düşünüyorum. O yüzden bu pil performansındaki düşüklüğün, yani Camon kırk Pro'ya göre olan düşüklüğün işlemciden kaynaklı olduğunu söyleyebilirim. Şarj hızı açısından da birkaç bir şey söylemek gerekirse Note elli Pro Plus'ın gerisinde kaldığını paylaşmak istiyorum. Evet, yine günlük kullanımda iş görebilecek seviyede bir şarj hızı var. Mesela şu anda da adaptörü elime alayım. Mesela bu cihaz yetmiş wattlık bir hızlı şarj adaptörüyle şarj olurken Infinix Note elli Pro Plus tam tamına yüz wattlık bir adaptörle şarj oluyordu. Bu da zaten aradaki rekabetin hangisi açısından daha olumlu geçtiğini bizlere gösteriyor. Devamında kablosuz şarj ya da kablosuz tel şarj gibi teknolojilerinde ne yazık ki bu cihazda yer almadığını söylemek istiyorum. Günün sonunda batarya performansının genel manada baktığımızda yetersiz ve beklentilerin altında kaldığını söyleyerek bir diğer başlığa geçmek istiyorum. Bir diğer başlığımız bu cihaz üzerinde bayağı bir uzun uzun konuşacağımız performans başlığı olacak. Biliyorsunuz ben bu performans başlığı altında hem yazılım hem de işlemci performansını birlikte değerlendiriyordum. O yüzden öncelikle yazılım başlığıyla başlamak istiyorum. Bir aylık süreçte Tecno Camon kırk Pro, Infinix Note elli Pro Plus ve Tecno Camon kırk Premier modellerini deneyimlemiş biri olarak bu deneyimlerin sonucunda şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki yapay zeka tarafındaki güzel gelişmeleri şöyle bir kenara bıraktığımızda genel yazılım performansı konusunda Infinix Note elli Pro Plus'ın bu cihazlara göre, yani Camon kırk Pro ve Camon kırk Premier'e göre daha akıcı bir deneyim sunduğunu sizlere söylemek istiyorum. Camon kırk Premier modelinde zaman zaman kırk Pro'daki gördüğümüz anlık takılmalar ve uygulama açılmama sorunlarını özellikle ilk günlerde daha fazla olmakla birlikte son zamanlarda da gene az da olsa yaşıyorum dostlar. Ama Camon kırk Pro'da da benzer şeyleri söylemiştim ama O cihazdaki işlemci çok güçlü olmadığı için aslında bu birazcık etkili olduğunu düşünüyorum ama çok işlemciyle alakalı değilmiş dostlar. Yani yazılımın tamamen oturmamasıyla alakalıymış. Çünkü Camon otuz Pro'da dostlar iOS on dördün ben oturduğu hani güncellemelerle daha da oturmuş halini kullanmıştım ama iOS on beş çok daha yolun başında olduğu için böyle çok stabil ve optimize görünmediği için bence yazılım performansı birazcık cihazın genel performansını etkiliyor. O yüzden ben iOS on beş adına yeni bir sürüm olduğu için de zamanla gelecek güncellemelerle iyileştirmeler olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla çok kötü demek haksızlık olur ama zaman tanımak gerektiğini de ayrıca paylaşmak istiyorum. İşlemci konusuna geldiğimizde ise oyun odaklı bir detaylı test yapmadım. Yani bunu zaten biliyorsunuz, her videoda söylüyorum, ben oyuncu değilim ve oyun odaklı bir test yapmıyorum ama temel oyunlarda üzmeyeceğini düşünüyorum. Yine de MediaTek işlemcilerin yüksek ayarlarda uzun süreli oyun performansını zorlandığında bildiğimizi varsayarsak bu işlemcinin, yani sekiz bin serisi bir işlemcinin Camon kırk Premier'de orta seviyede birçok oyunu sizlere oynatacağını ama yüksek seviyede de çok bir performans almayacağınızı söyleyebilirim. Performans testlerine geldiğimizde ise elde ettiğim sonuçları zaten şu an detaylarda sizlerle paylaşıyorum ve sizler bu sonuçlara baktığınızda bu cihazın performansı hakkında ne düşünüyorsunuz? Bana yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Bu başlığı kapatmadan da dostlar birçok kişinin benden istediği bu cihazın ses performansı hakkında da yaptığım testi ve sonuçları sizlerle bir paylaşıyorum. İzleyin, devamında bu başlığı kapatacağız.
It's getting serious on this track, fam. Track, fam.
Ses performansla ilgili notlarımızı da paylaştıktan sonra günün sonunda bu cihazın genel performansının orta segment için yeterli bulduğumu, ancak üst düzey beklentileriniz varsa bunu çok da karşılamayacağını sizlere söylemek istiyorum. İsterseniz bir diğer başlıkla devam edebiliriz. Bir diğer başlığımız her videonun sonunda koyduğumuz sonuç başlığı olacak dostlar. Bu sonuç başlığı da zaten bize videonun artık sonuna geldiğini gösteriyor. Sonuç noktasında dostlar en çok karşılaştırıldığı rakibi olan Infinix Note elli Pro Plus ile kıyasladığımızda ben şahsen iki cihaz arasında kalsam direkt gider Note elli Pro Plus'ı alırdım. Çünkü çok daha başarılı ve çok daha dengeli bir cihaz performansını sizlere sunuyor Infinix Note elli Pro Plus. Ama elbette kamera tarafında iki cihazın da birbirine üstünlük sağladığı farklı alanlar var. Ayrıca boyut ve ağırlık açısından bakıldığında Tecno Camon kırk Premier daha kompakt ve daha avantajlı görünüyor. Ama bu cihaz üzerinde bu cihaz olmuş mu diye sorarsanız da kamera, ekran ve tasarım dışında genel olarak geçen seneki Camon otuz serisine kıyasla yeterince gelişmediğini söyleyebilirim. Özellikle Camon kırk Pro'daki bir takım başarısız alanlardan, işte tasarım gibi, yazılım gibi, işte işlemci performansı gibi başarısızlıklardan sonra Camon kırk Premier'in daha fazla özen gösterilerek daha böyle hani ön plana çıkarılarak üretileceğini ya da bu şekilde tasarlanacağını düşünmüştüm ama beklentimi karşılamayan bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Bu nedenle genel tabloya baktığımızda Note elli Pro Plus'ı bu segmentte, yani bu rekabette bir adım hatta birkaç adım daha önde olduğunu söyleyebilirim. Bunu özellikle Note elli Pro Plus'tan kırk Premier'e geçtikten sonra çok daha net anladım. Değerli dostlar, benim bu cihazla ilgili söyleyebileceklerim bunlar. Sizler bu cihazla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Veya bu cihaz üzerinde sizlerin deneyimleri nelerdir? Özellikle bu cihazı kullananlar için yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.